Dermoblack kozmetikten yaşlanma karşıtı ve kuru ciltler için güçlendirilmiş anti-aging kolajen losyon. İnsan vücudu 30'lu yaşlarda kolajen üretmeyi yavaşlatır. Kolajen üretimi yavaşladıktan sonra yaşlanma başlar. Genelde bu durum öncelikli olarak göz kenarları, cilt kırışıklıkları ve sarkmalar olarak başlar. Boyun bölgesine doğru iner. Bu durum erkek ya da kadın hepimizde rahatsızlık uyandırır. Vücudunuzun kolajen ihtiyacını karşılarsanız bu süreç daha yavaş ilerler. Yüzünüzde oluşan kırışıklıkların boyun, göğüs bölgesinde, ellerinizde, kollarınızda, bacaklarınızda oluşan kırışıklıkların ve yaşlılıktan dolayı sarkma olan bölgelerin giderilmesine yardımcı olur. Gece ve gündüz losyonudur. Sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kez uygulamanız önerilir. Öncelikle uygulamak istediğiniz bölgeyi temizleyin ve losyonu bölgeye elinizle dairesel hareketlerle yedirin. Sonrasında cildiniz losyonu emecektir. Losyon sürülen bölgeyi en az 2 saat yıkamayınız. Miktarı 100 miligramdır.